Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sanallaştırma yazılımını kuracağız. Bu yazılımın içerisine de Kali Linux işletim sistemini ekleyeceğiz. Şimdi ilk olarak Google'a VirtualBox Download yazıyoruz. Bu bizim sanallaştırma yazılımımız arkadaşlar. Farklı işletim sistemlerini bilgisayarımız üzerinde çalıştırmamızı sağlayan yazılımın ismi VirtualBox. Burada gördüğünüz gibi virtualbox nokta org adresi var. Buradan download kısmına girelim. Burada farklı işletim sistemleri için indirme seçenekleri mevcut. Buradan Windows Host yazan kısımdan indirmeyi başlatabilirsiniz. Tabii ben bunu indirdim. Tekrar indirmeyeceğim. Bir exe dosyası inecek. Şimdi bu indirdiğim dosyayı gelin beraber kuralım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Nereye indirmiştim? Şöyle VirtualBox exe diyorum. Evet, programın kurulumunu başlatıyorum arkadaşlar. Şöyle next diyelim. Ve programı kuralım arkadaşlar. Bu kurula dursun. Biz ayrıca Kali Linux işletim sistemini indireceğiz. Şuradan bir bakalım. Şunu başlatmasın şimdilik. Sonrasında internete, Google'a download Kali Linux yazıyoruz. Buradan Get Kali Linux var. kali linux nokta org adresi. Buraya tıklıyoruz. Burada Virtual Machines yazan kısım var arkadaşlar. Bu sanal makineler için kullanılan işletim sistemi versiyonu. Şurada Recommended kısmına tıklıyoruz. Burada bazı sanallaştırma yazılımları için seçenekler mevcut. VMware gibi, VirtualBox gibi, Q E M U gibi. Bunun ismini bilmiyorum, hiç daha önce kullanmadım. Buradan VirtualBox'ın için olan dosyayı indirelim arkadaşlar. Bunu ben indirdim. iki nokta yedi gigabayt, iki nokta altı gigabaytlık bir dosya. Bunu indirin arkadaşlar. Bu, e, yedi Z uzantısına sahip. Yani normalde önceden O V A uzantısına sahip bir dosyaydı. Fakat şimdi indirdiğimde yedi Z uzantısına sahipti. Fakat problem değil. İnternete yedi Z download diyoruz arkadaşlar. Bu aynı, e, WinRAR gibi bir, e, dosya sıkıştırma programı gibi düşünebilirsiniz. Buradan download yedi zip diyoruz arkadaşlar. seven zip. Buradan, e, altmış dört bit Windows için olanı ben indirdim. Şimdi geliyorum. Şuradan dosyalarıma geliyorum. Şöyle bir Kali Linux dosyam var arkadaşlar. Tabi bura çok karışık. Şurada Kali Linux iki bin yirmi iki nokta dört VirtualBox A M D yedi exe, yedi Z diyor arkadaşlar. Bu dosya indir, indirdiğimiz dosya. Bunu şimdi çıkartacağız. Şuraya geliyorum. yedi zip File Manager diyorum. Burada indirdiğim dosyayı seçiyorum arkadaşlar. İndirdiğim dosya nerede? Şurada bir yerde olması lazım.
Evet, indirdiğim dosya bu arkadaşlar. Şuradan ayıkla dediğiniz zaman ayıklayacağınız yeri seçebilirsiniz. Sonrasında dışarıya şöyle bir klasör çıkacak arkadaşlar. Şöyle Kali Linux VirtualBox A M D iki bin yirmi iki dört diye bir dosya çıkacak arkadaşlar. Hatta şunu çıkartalım. Şöyle beraber yapalım isterseniz. Şuradan Kali Linux'u seçmem gerekiyor. Biraz karışık arkadaşlar bilgisayar. Kusura bakmayın. Şuradan Kali Linux'u seçiyorum. Bunun içerisine ayıkla diyorum. Şöyle yerel disk D'de yeni bir klasör oluşturuyorum. İsmini de Kali Linux veriyorum. Linux bir olsun. Tamam diyorum. Aynı RAR'dan dosya çıkarır gibi. Şöyle yeni klasör iki niye dedi? Şöyle tekrar bir bakalım arkadaşlar. Bu benim bilgisayarım çok karışık arkadaşlar. Sizde böyle olmayacaktır. Evet, şu dosyanın içerisine tamam diyorum. Ve ayıklamayı başlatıyorum arkadaşlar. Bu dosya iki dakika sonra ayıklanmış olacak. Çıktığı zaman da şöyle Kali Linux iki bin yirmi iki nokta dört VirtualBox A M D altmış dört V D I uzantılı bir dosya olacak arkadaşlar. Bu V D I uzantısını da VirtualBox'ın içerisine ekleyeceğiz. Sonrasında işletim sistemimizi çalıştırabileceğiz. Çok karmaşık bir işlem değil aslında. Benim bilgisayarım biraz dağınık olduğu için dosyaları bulmakta biraz zorlanıyorum. Şimdi, e, yükleme işlemini bekleyelim arkadaşlar, ayıklama işlemini. Sonra devam edelim. Evet, dosyamız neredeyse çıktı arkadaşlar. Evet, dosya çıkarma işlemi başarıyla tamamlandı. Şimdi şuradan VirtualBox çalıştıralım. Evet, buradan yeni diyelim. Bunun ismine, işletim sisteminin ismine Kali Linux diyorum. Sonrasında ileri diyorum arkadaşlar. Buradan vereceğim RAM miktarını belirliyorum. Sanallaştırma yapıyorum bir anlamda. Normalde on altı gigabayt RAM'im varmış. Ben bu işletim sistemi üzerinde iki gigabayt RAM'in kullanılmasını istiyorum. sekiz adet işlemci varmış. Buradan da iki adet işlemci vermek istediğimi söylüyorum. İleri diyorum. Burada da var olan sanal bir sabit disk dosyası kullan diyorum. Şuraya tıklıyorum. Sonra buradan dosyayı seçeceğim. Ekle diyorum. yedi Z ile yedi Z ile çıkardığım dosyayı buradan buluyorum arkadaşlar. Kali Linux bir içerisindeydi. Burada gördüğünüz gibi Kali Linux iki bin yirmi iki nokta dört VirtualBox A M D altmış dört V D I uzantılı bir dosya var. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Sonrasında da seç diyorum ve ileri diyorum. Sonrasında da bitir diyorum. Şu an işletim sistemim hazır. Buradan işletim sisteminin üzerine tıklayarak ayarlar diyorum.
Burada ayarları görüntüleyebiliriz. Sisteme geldiğim zaman burada vermiş olduğum RAM miktarını görebiliyorum. İşlemciye geldiğim zaman vermiş olduğum işlemci miktarını görebiliyorum. Ekran dediğim zaman da burada ekran kartından ayırdığım belleği görebiliyorum. Tabii bunu biraz arttıralım. yüz yirmi sekiz megabayt yeterlidir arkadaşlar. Sonrasında tamam diyorum ve buradan işletim sistemini başlatıyorum. Şimdi Kali Linux işletim sistemi çalıştırılmaya hazır. Şu an başlayacaktır arkadaşlar. Bekleyelim şimdi. Evet, işletim sistemi şu an başladı. Şuradan çarpıya basalım. Evet, kullanıcı adı parola istiyor bizden. Kullanıcı adımız Kali, parolamız da Kali arkadaşlar. Burada I tuşu çalışmıyor. O yüzden, pardon, I tuşu çalışmıyor İngilizce klavye olduğu için. O yüzden I tuşuna basarak I karakterini oluşturabilirsiniz. Buradan login diyorum ve işletim sistemi açılıyor arkadaşlar. Şuradan ekranı küçültelim. Tekrar büyütelim. Gördüğünüz gibi tam ekran oldu. İşletim sistemimiz bu şekilde. Sonraki derslerde bu işletim sistemi üzerinde bazı komutları inceleyeceğiz. Şimdilik dersi burada sonlandıralım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.